Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve yeni şeyler göstereceğim size. Mesela ilk başta ayna yapmayı göstereceğim. Şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar profilimiz şöyle. Ay. Ay. Arkadaşlar. Ay neyse ya, ben göstermeyeyim, henüz göstermiyorum. Hı. Bir şey yaptım ben orada.
Şurada. Evet.
Ay. Arkadaşlar eğilme. Tamam. İlk önce şunu koyuyoruz. Üstüne basıyoruz. Bunu koyuyoruz. Rengi.
Açık mavi.
Sonra şuradaki bayrak.
Yan çizgi olan şeyi çiziyoruz. O değil. Diğeri. Onun yanındaki. Diğeri. Diğeri. O değil. O değil. O da değil. O da değil. Bu.
Bu.
Evet. Yap ondan. Yani tamam koy. Tamam. Şimdi e, şunu yap. Ay, onun altındakini. Evet onu yap. Bas. Al yani flamayı. Tamam. Bir tane daha açık mavi boya gerekecek.
Açık mavi değil bu.
Açık mavi boya.
<laughs>
Bir tane yeter. Tamam. Koy flamayı.
Arkadaşlar. <laughs>
Sonra onu koy.
Evet arkadaşlar, kameraman benden biraz daha iyi biliyor.
Onun altına koy şimdi. O desenin altındakini. Onu, onun yanındaki, evet, onun üstündeki. Evet onu yap. Şimdi al o flamayı.
Filama filama içimiz çürüdü.
<laughs> Şimdi beyaz boyaya koy.
Ne?
Evet. Onun yanındakini yap o desenimizin. Evet. Bir tane al. Bir daha yap ondan. Tamam al bir daha. Şimdi onu koy. Mor boyaya koy. Tamam dur. Şimdi en baştaki şekli yap. En baştaki. Tamam al.
Ay ne oldu?
Tamam. Evet al.
Oldu.
Evet.
Oldu mu?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, aynamız oldu. Şimdi şöyle yerleştiriyoruz bakın. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi bir tane taş alalım. Mesela şunu alalım. Şunu. Şunu hemen şöyle dizelim, size göstermek için yapıyorum. Şu kadar uzunluk yeter galiba. Değil mi? Hatta fazla bile oldu.
Evet. Ha, yeter. Yeter bence bu kadar zaten.
Aynen bu kadar yeter, şu fazlalığı kırar.
Yeter.
Kırmamıza gerek var mı?
Yok bence.
Olsun.
Yeter bence.
Heh, yeter.
Zaten küçük.
Üstüne koyalım ilk önce. Bakın. Arkadaşlar aynamız çok güzel oldu. Bunu hep kullanamazsınız. Kullanabilirsiniz de arkadaşlar çok uzun sürüyor. Ay. Ay. Aylar bitmiyor arkadaşlar. Bakın ayna ayna şöyle bana yapabilirsiniz. Ay. Ay. Ayna. Arkadaşlar bunu gösterdik. Başka neyi gösterelim kameramanım?
Kırlent.
Aynen kırlenti gösterelim. Ay. Şu eşyalarımızı şey yapalım.
Bir tane blokla duvar yap direktmen.
Aynen. Aynen.
Aynı şekilde. Çünkü duvara ihtiyacımız var.
Arkadaşlar şu blokla yapmak istiyorum.
Fark etmez blok.
Hızlıca. Hızlıca.
Tamam. Yeter ya. Zaten çok bir şey olmayacak.
Ev yapıyorum <laughs> sanki arkadaşlar.
Zaten bir iki dört tane koysan yeter üst üste. Yeter bu kadar. Yeter ya. Bu kadar.
Bence
Yeter. Tamam.
yeter mi?
İki tane daha yap. Diz. Tamam. Bir tane daha yap. Yeter. Tamam. Şimdi
Ayna? Aynamız nerede?
aynamız orada, aynalarımız.
Hani yok?
Aynalarımız orada. Koymuştuk.
Hani bir tane alak.
Alamayız.
Canım aynamı özledim. Neyse hadi.
Şimdi merdiven al.
Arkadaşlar bir saniye.
Yani koltuk. Benim dilimde.
Gündüz yapak. Hı.
Evet.
Şimdi anladım ben. Nerede? Nerede?
Orada. Orada ya.
Hani?
Merdivenler.
Hani?
Bak orada.
Hani? Ha.
Al bir, bir tane istediğini al.
<laughs> Şunu alayım.
Tamam. Koy onu. İlk önce yeri bir del. Tamam. Bir daha del. Tamam şu. Çok delme. Kapat orayı.
<laughs> Arkadaşlar yer altına düştüm. Kapatayım şurayı. Kapatamıyorum şurayı.
Çünkü üstün neydi az önce.
Yeter bu kadar.
Şimdi bir tamam.
Ay.
Orayı kırmayacaksın. Orayı doldur. Bir daha koy. Heh. Şunu bir daha del. Ama koy işte. Kapat. Kapat. Kapat bir tık.
Kapat. Diğerini de bir tık kapat. Tamam yeter. Ya da dur bir daha bir tık daha kapatıyorduk.
Sonra su koy.
Aynen.
Kapattık.
Tamam diğerini de bir tık kapat. Şimdi flama al istediğin bir renkte. İstediğin bir renkte.
Burayı.
Bu tamam. Düz koy onu düz.
Bu olur mu?
İstediğin renkte yapabilirsin.
Arkadaşlar elim yoruldu. Şunu yapıverdim.
Tamam siyah. Düz koy. Onu da o şekilde koy. Düz koy. Onu. Hı. Şimdi merdiveni koy arkasına. Üstüne koy onları. Öyle değil. Üstüne dedim direkt ben öyle koy.
Bakın arkadaşlar yastık gibi durdu. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel durdu arkadaşlar. Ve bunu devam ettirmek için şuraları da kazmamız lazım. Değil mi?
Ve bu şekilde yatak da yapılabiliyor. Yatağa.
Hmm.
İstersen devam ettirebiliriz. Zaten kolay.
Bekle.
Buraları kapat.
Çok da kolay değil.
Yatak daha kolay olacak ama.
Oldu mu? Atak.
Yatak böyle değil.
Öyle.
Şimdi iki tanesi kalacak sadece bu bloklardan. Kapatmayacaksın ağzını. Tam, tam kalsın oraya. Bir tane koy oraya be. Kır. Tam şu en baştakini kır orayı. Tamam yatak al. Siyah.
Niye?
Çünkü flamayı siyah seçtim. Siyah yatak koy. Siyah yatağı koy.
Nereye?
Koy onun önüne ya. Oraya koy. Hayır öyle değil. Bize bakacak tarafıyla. Dik olarak. O şekilde koy. Değil, bir tane daha koy oraya. Yanına. Tamam.
Aa!
Şimdi daha var. Şimdi şuraları kapat bir.
Aa!
Şu flamaları koydun yere.
Nereye?
Sadece bir tanesini kapatsan yeter. Orayı niye kazıyorsun?
Flamaya gittim.
Gittir demedim. Orayı kapat bir sen.
<laughs>
Hı. Şurayı kapat bak. Şurası.
Ne?
Şurası.
Ha tamam, yanına mı?
Hı hı. Kapat bir orayı. Tamam. Şimdi şey al. Gir bir. Tamam yeter. Üstüne birazcık duvar ör. Bir tane yeter. Tamam. Ee, şimdi gir bir. Yeter yeter. Ee, şu şeyin olduğu yere gir. Tuğlanın. En başta. Ha, girdin mi? Şimdi kapan al.
Hani?
Şurada bak.
Hani?
Şeyin yanında tuzak kapıları bak. Kapının yanında. Onun yanında. Heh. Meşe olanını al. En koyu olanını al.
Hı.
Hayır meşe. Koyu meşe. Ha, onu al. Tamam. Ee, sonrasında onu şeye koy.
Ne?
İlk bir o yere koy. Yatağın yanına koy. Tamam. O şekilde koymayacaksın. Kap, ondur bu. Şu tarafta koy. Şöyle dön. Heh, o şekilde koy. Kapat onu.
<laughs>
Yanlış koydun. Bak. Öyle değil. Öyle değil. Bak. Birazcık dön. Heh, koy öyle. Koy bir tane. Kapat. Koy kapat. Ya o tarafa dönüp koymayacağım. Kapat onu.
Hmm. Kapattım.
Yanlış oldu. İstersen bana ver be.
Hadi.
Yapıyoruz ya.
Aa, o ne oldu?
Yatak. Bak. Çok güzel oluyor ama. Bunu yanlış koy. Heh. Tamam.
Aa! Aa! Başka bir şey var mı?
Başka bir şey. Hmm.
Ha arkadaşlar bu arada ben size bir şey gösterecektim. Şimdi şu elmasından alıyorsun. Şöyle koyuyorsun. Şöyle miydi?
Bir tane daha koyacaksın. Yani bildiğin normal kare. Hayır öyle değil. <laughs> Üstüne bir tane daha koy. <laughs> Onun ortasına. Zaten gerisini biliyorsun.
Evet. Ne? Ha.
Fener.
Arkadaşlar şimdi şunu alıyoruz. <laughs> Şunu şuraya koyduğumuzda. <laughs> Niye olmadı?
Çünkü yanlış koydun.
Aa.
Eksik koyduğun için olabilir mi parçaları? Ya hayır, o elmas koymayacaksın.
Oo, arkadaşlar bu arada şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın.
Ay. Sonuna gidelim. Tabii gidebilirsek.
Tabii. Gidebilirsin.
Sanki kaymağın arasından akıyormuş gibi arkadaşlar.
Evet. Burada bitiyor. Ve geri gidiyoruz.
<laughs> Ha? Hı. Havlu yapalım arkadaşlar.
Evet. Bunun için gene tezgaha ihtiyacımız var. Tezgaha. Ve istediğiniz bir renkte flama.
Hay ben senin pilamanı. <laughs> Kaç saattir pilama kullanıyoruz.
İstediğiniz renkte flama. Sonra onun aynı renginde bir boya al bir ilk önce. Boyasız nasıl yapabilirsin? Al.
Evet aldım. Ay.
Nerede tamam. Hı.
Evet arkadaşlar boyayı aldım.
Almadım.
Şimdi alıyorum ama.
Bir, iki tane bundan alalım. Yedekte bundan alalım.
Evet.
Buna giriyoruz.
Vallahi benim yerime sen geç Elif. <laughs> Evet arkadaşlar bunu alıyoruz ve mavi boyayı koyuyoruz. Ee, şöyle bir filama elde ediyoruz. Yani mavi boya demişim, beyaz boyayı koyuyoruz. Sonra şu, şu şey, şekli alıyoruz ve böyle oluyor. Ee, bakın abla.
Şuraya koyalım.
<laughs>
Bu şekilde.
Şuraya koyalım bakın.
Bir dakika. Heh, havlu.
Bakın. Aynen. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.